Selamlar. Bugün gene mini eğitim tadında Facebook Business üstünden yeni bir işletme hesabı, reklam hesabı nasıl oluşturulur buna bakacağız. Hadi başlayalım. Facebook Business normal reklam hesabınızdan bağımsız olarak size ve müşterinize birden fazla reklam hesabı oluşturmak için imkan sağlıyor. Eğer bu noktada bir reklam hesabınız ya da işletmeniz kapatıldıysa yeni bir işletme hesabı veya reklam hesabı oluşturarak tekrardan reklamlarınıza devam edebilirsiniz. Şimdi bunu bilgisayar ekranında sizinle beraber adım adım inceleyelim. İlk olarak yeni bir Facebook hesabı oluşturmanız gerekiyor. Hesabınız oluştuktan sonra mutlaka profil fotoğrafı, kapak fotoğrafı ve künye dediğimiz kısımları doldurmanız gerekiyor. Bu noktada kendinizi yani yüzünüzün gözükeceği net fotoğraflar kullanmanız çok önemli. Ve düzenli olarak mutlaka Facebook'unuza görseller, yani sizin bulunduğunuz görseller yükleme ve aktif olarak kullanmaya dikkat edin. Hesabınızı bu şekilde oluşturduktan sonra en azından bir dört gün beklemenizi tavsiye ederim. dört günün sonunda yapacağınız işlemleri de videonun devamında anlatacağım. business nokta facebook nokta com adresine gidiyoruz. Gittikten sonra bizi sağ üstte hesap oluştur diye bir buton karşılıyor. Butona bastığımız zaman işletme ve hesap adınız diye sorar. Burada eğer bir ajansla çalışıyorsanız çalıştığınız ajansın ismini girebilirsiniz. Fakat kendiniz için bir işletme hesabı oluşturuyorsanız kendi firmanızın ismini girebilirsiniz. Ben şimdilik Kunduz Creative yazacağım. E, adım zaten otomatik Facebook hesabıyla giriş yaptığım için çıkıyor olacak. İş e-postası adresine de gene şeklinde yapıyorum ve gönder diyoruz. Hesap oluşturma işlemi tanıdıktan sonra sizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. Bu ekranda bir reklam hesabı oluşturmak istiyorduk. O yüzden işletme ayarları kısmına basacağız. İşletme ayarları kısmına bastığımız zaman da bizi bu şekilde kullanıcı hesaplar diye böyle uzun bir panel karşılayacak. Biz buradan hesapların altına yer alan reklam hesaplarını seçeceğiz. Reklam hesaplarını seçtikten sonra şu an e, bende mevcut bir reklam hesabı olduğu için bu şekilde gözüküyor. Fakat siz sıfırdan açtığınız zaman hiçbir reklam hesabı gözükmeyecek. Bu yüzden ekle kısmından yeni bir hesap oluştur kısmına basıyorsunuz. Burada sizden bir reklam hesabı adı isteyecek. Buraya eğitim örnek olarak yazıyorum. Altına da saat dilimim zaten otomatik geldi, para birimi de geliyor. İleri dediğim zaman da benim için bu reklam hesabını soracak. Diyecek ki bu reklam hesabı kendi işletmem mi, başka bir işletmeye mi ait? Eğer burada gene ajansla çalışıyorsanız ya da farklı bir ajans olarak hizmet sunuyorsanız başka işletme veya müşteri deyip o müşterinin business I D'sini girebilirsiniz. Ya da kendi iş için oluşturuyorsanız da kendi işletmem diyerek oluştura basmanız yeterli olacaktır. Evet, oluştur dedikten sonra da bana şu an işletmemde ekli olan kişilerin, ki eğer sıfırdan bir işletme oluşturursanız burada yalnızca siz ekli olursunuz. Burada bu reklam hesabına eklememi ve onlara vereceğim yetkileri söylüyor. Ben burada da bir yetkilendirme yapayım. İşte buradan sağ taraftan kampanya yönetmesi ve yönetici erişimi olarak vermeniz gerekiyor ki tüm her şeye erişebilsin. Ve bunu ata dediğim zaman da burada hesabın başarılı oluşturduğunu bana söylüyor olacak. Bu noktadan sonra ise bu hesap için bir ödeme yöntemi tanımlamamız gerekiyor.
Artık reklam vermeye hazırsınız. Son olarak en son söylediğim gibi oluşturduğunuz reklam hesabına yeni bir ödeme yöntemi tanımlamanız gerekiyor. Fakat burada bir önceki hesabımız kapatıldığı için yeni bir hesap oluşturduğumuz için kesinlikle önceki ödemelerinizde kullandığınız kredi kartını burada tekrardan tanımlamamanız gerekiyor. Bu yüzden ilk etapta reklamlarınız için bir kart tanımlarken daha önce hiç kullanmadığınız bir kredi kartını kullanmanız gerekiyor veya kullandığınız kredi kartı ya da banka kartının sanal kart ödemesini kullanmanızı tavsiye ederim.